Ana sayfanızda durum yazısının hemen yanında fotoğraf veya video ekle butonu var. Ona basın. Çıkan ekranda fotoğraf albümü oluştur butonu var. Ona tıklayın. Bilgisayarınızdan seçtiğiniz güzel fotoğrafları yükleyin. Bir uyarı yapayım ben şimdiden. Seçtiğiniz fotoğraf sayısına göre yükleme süresi biraz uzayabilir. Hemen ardından albüme bir isim bulmak lazım. Mesela ne diyebilirsiniz? Ailem, çocuklarım. Eğer daha fazla fotoğraf yüklemek isterseniz de solda aşağıda bulunan butona, albümü paylaşmak içinse sağ aşağıdaki fotoğraf paylaş butonuna basmanız yeterli. Albümünüzün gizlilik ayarlarına gelirsek onu da yine bu menüde bulunan arkadaşlar butonuna basarak yapabilirsiniz. Önceki albümlerinizin gizlilik ayarlarını değiştirmek de mümkün. Bunun için fotoğraf albümlerinizin bulunduğu sayfaya gelin. Gizlilik seviyeleri albüm çeşidine göre değişiklik gösterir ancak. Kapak ve profil fotoğraflarınız otomatik olarak herkese açıktır. Bu ayarı değiştiremezsiniz, üzgünüm. Fakat albümlerinizde gizlilik seviyesini değiştirebilirsiniz. Albümdeki küçük resimlerin sağ köşesinde bulunan gizlilik ikonunu tıklayın ve aşağıda açılan menüden istediğinizi seçin. Buradaki seçeneklere göre fotoğraf albümlerinizi herkese, sadece arkadaşlarınıza, sadece kendinize ya da belirli kişilere gösterme şansınız var.